Sevgili takipçiler, bugün sizlere tirşik yapıyoruz ve nasıl yapıldığını siz de iyi kötü tarifle ayrıntılı olarak YouTube'dan izleyebilirsiniz. Tirşik pancarı, yılan otu dediğimiz güzel bir şekilde ince ince doğranır. Doğrandıktan sonra yıkanır. Yıkandıktan sonra tekrardan süzülür ve içerisine koyulur. Bunun içerisine dövme, nohut ve biraz da limon tuzu eklenir. Üzerine suyunu ilave ettikten sonra ayran, yoğurt da kattıktan sonra en üstüne de unla kapama yaptıktan sonra yaklaşık 12-13 saat beklenir. Beklendikten sonra tirşiğimiz alınır ve kazanla ateşe koyulur. Bu ateşte de yaklaşık pişirme süresi 2 saattir. Çok pişirmezseniz, az pişerse ağzınızı vurur, burur. Ama güzel piştiğinde 9 derde deva, hastalara şifa, Andırındoktoru tirşik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.